Mart ayında başlayan koronavirüs vakalarının ardından tedbirler devam ediyor. Son aylarda artışların yaşandığı Türkiye genelinde vaka sayılarında benzer bir durumda İnegöl'de mevcut. Gün boyunca ambulanslar Covid-19 hastalarını acil servise taşıdı. Test olmak için acil servis önünde uzun kuyruklar oluştu. Zaman zaman sıra nedeniyle vatandaşlar ve hastane görevlileri arasında tartışmalar yaşandı. Haziran ayındaki normalleşme sürecinin ardından vaka sayıları bir yükseliyor bir düşüyor. Son zamanlarda vaka sayılarında büyük ölçekte artışlar yaşanıyor. Türkiye genelinde olduğu gibi İnegöl'de de vakalarda artış var. Covid-19 testi için ambulanslar gün boyunca acil serviste bulunan pandemi bölümüne hasta taşıdı. Acil önünde test yapmak için bekleyen hasta sayısı görenleri korkuttu. İnegöl'de bugün bu saate kadar 220 üzerinde hasta geldiği öğrenildi. Dışarıda test olmak için bekleyen hasta ile hastane görevlileri arasında zaman zaman sıranın geç gelmesi nedeniyle tartışmalar yaşanıyor.
82 var mı? 82 gelsin.
Vaka sayılarındaki artış her dakika artarak devam etmesi ilçede endişeye yol açıyor.
85.